En basitinden ben konuşayım şimdi. Cüneyt Çakır.
Herkesin gözdesi.
Cüneyt Çakır her hakem hangi aşamalardan geçtiyse Cüneyt Çakır da o aşamalardan geçmiştir. Hiçbir farkı yoktur. Hatta hatta size çok enteresan bir şey söyleyeyim mi?
Dinliyorum hocam.
Buradan kendisine de selamlarımı söylüyorum. Cüneyt'in bir senesini Serdar Çakır yemiştir.
Bunu bilmiyordum ben.
Ha, onu da herkes öğrensin burada.
Ama hep saldırılıyor hocam.
Cüneyt'in bir senesini Süper Lig'e çıkmakta Serdar Çakır hocamız yemiştir. M H K As Başkanı olduğu dönemde çıkartmamıştır Cüneyt'i. Cüneyt Hoca'yı.
Yaşından dolayı mı?
Hayır hayır yaşı falan değil ya, bir sene daha yapsın dedi B'de hakemlik. Bülent Demir'le çıktı. Ne oldu? Bir sene daha önce belki Cüneyt de o sene çıkacaktı. Mis gibi daha önce hakemlik yapacaktı orada. Ha, Cüneyt hedefleri olan insandı. Ee, geçmiş işte anılar bunlar. Cüneyt tahminleri de çok yüksek bir insandır. iki bin on yılında Dünya Kupası Güney Afrika'da olacak ve biz Evren o, o kupaya gideceğiz seninle diyordu.
Evet.
Şimdi Güney Afrika'da olduğunu tutturdu da Evren'in FIFA'dan düşeceğini <laughs> ve kendinin gidemeyeceğini tutturamadı. O gidememesinin sebebi de işte o bir sene diyoruz ya.
Evet.
O bir sene belki önce çıksaydı Cüneyt, belki bir sene daha önce FIFA olacaktı ve bir, belki bir sene daha önce elit seviyeye yükselecekti ve gidecekti. Yani ee, Cüneyt neyse şimdi hepimizin gönlüne göre olanı verdi.
Demek ki insanların gördüğü gibi değil aslında olaylar.
Bizim senelerce neden bir hakemimiz yok, neden bir hakemimiz yok diyenler şimdi Cüneyt Çakır'ı yol açmak için hakem. Ya bırakın bu işleri arkadaşlar ya. Bir tane, daha doğrusu bir tane de değil, yanındakilerle beraber altı tane arkadaşımız bizim en, bizi en yüksek turnuvalarda temsil ediyorlar ya.
Evet.